Gençler geldik test 5'e. İlk sorumuzla başlayalım. Bir geometrik dizinin 10. terimi 5. terimin 243 katıdır. Bu dizinin 4. terimi 1. teriminin kaç katıdır? A10 arkadaşlar 10. terimi A5'in 243 katıymış. O zaman bu bir geometrik dizi ise A1 çarpı R üssü 9 A1 çarpı R üssü 4 çarpı 243 olur. Bunlar gitti. Bununla bunu sadeleştirsem R üssü 5 eşittir 243 geldi. Buradan R eşittir 3 gelir. Şimdi 4. terimi A4 A1 4. terimi 1 olduğuna göre 5. terimi nedir? A4 1'miş. Tamam, 5. terimi sorulmuş. A5 eşittir A4 çarpı R şeklinde yazılır. A4'ün 1, R'de 3 ise 3 gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru 2'ye. AN bir geometrik diziymiş. Tamam. Yazalım bu ifadeyi. A1 çarpı R üssü 9. Burası da A1 çarpı R üssü 21 eşittir 2 bölü 3'müş. Burası ne gelir? A1 kare çarpı R üssü 30 R 2 bölü 3 gelecektir. Şimdi aynı şekilde buraya bakalım arkadaşlar. Burası A1 çarpı R üssü 4 çarpı A1 çarpı R üssü 26. Burası da A1 kare çarpı R üssü 30 gelecektir. Bu ifadenin aynısı burası 2 bölü 3 gelir. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik soru 3'e. Pozitif terimli AN geometrik dizisinde böyle bir ifademiz varmış. Bu A1 çarpı R üssü 9 artı A1 çarpı R üssü 10. Burası A1 çarpı R üssü 11 eksi A1 çarpı R üssü 9. Üst taraftaki A1'lerle alt taraftaki A1'leri sadeleştirdik. R üssü 9 parantezine aldım. R artı 1 geldi. Aşağıya da R üssü 9 parantezine aldım. R kare eksi 1 geldi. Bunlar gitti. Bununla bunu sadeleştirsek 1 bölü R eksi 1 gelecektir burası. 1 bölü 10'muş. R buradan kaç gelir arkadaşlar? 11 gelir. O zaman burası sorulmuş bize. A1 çarpı R üssü 9 bölü A1 çarpı R üssü 7 dedik. Bunlar gitti. R kare gelir. Bu da 11'in karesinden 121 gelecektir arkadaşlar. Geldik soru 4'e. İlk 3 terimi bu olan geometrik dizinin 4. terimi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar A1'imiz ne burada? 5 üssü 1 bölü 2. A2'miz ne? 5 üssü 1 bölü 3. O zaman ben R'yi şöyle bulabilir miyim? A2 bölü A1. Bu da ne yapar? 5 üssü 1 bölü 3 eksi 1 bölü 2 yapar. Bu da 5 üssü eksi 1 bölü 6 yaptı. O zaman ben bunu çarparsam bir sonraki terim 5 üssü 1 bölü 6'yı 5 üssü eksi 1 bölü 6 ile çarparsam 5 üssü 0'dan 1 yapar. Bir sonraki terimin 1'miş. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik soru 5'e arkadaşlar. KMN sırasıyla ortak çarpanı birden farklı bir geometrik dizinin ardışık 3 terimidir. Buna göre n eksi m bölü m eksi k oranı aşağıdakilerden hangisine eşittir?
Tamam. O zaman K çarpı M eşittir K çarpı N eşittir M karedir arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Ya da direkt şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir tane ise ben kafama göre herhangi bir tane ardışık 3 terimli ortak çarpanı birden farklı bir dizi söyleyebilirim. Mesela 1, 2, 4 diyebilirim. O zaman oran hep aynı olduğu için aynı şey gelecektir. O zaman burayı düzenlersek n eksi m 4 eksi 2'den 2, m eksi k 2 eksi 1'den 1 gelecektir. 2 gelecektir. O zaman n bölü m gelebilir. Bakalım n bölü k demiş. Olmaz. K bölü m demiş. Bu da olmaz. M bölü n bu da olmaz. K bölü n, K bölü n 1 bölü 4 geldi. Olmaz. N bölü M dersen bu olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Geldik soru 6'ya arkadaşlar. AN bir geometrik dizi olmak üzere bu dizinin ortak çarpanı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burası A1 çarpı ya da A1 çarpı R artı A1 çarpı R kare nokta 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 A1 çarpı R üssü 8 olarak yazabiliriz. Burası 584'müş. A1 parantezine alsak 1 artı R artı nokta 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 R üssü 8 desem burası 584 yapar. Şimdi arkadaşlar burasını A1 çarpı 1 eksi R üssü 9 bölü 1 eksi R şeklinde yazabilirim. 584'müş. Şimdi buraya bakacak olursak burası nedir arkadaşlar? A1 parantezinde 1 artı R artı R kare eşittir 8'miş. Burayı da A1 çarpı 1 eksi R'nin kübü bölü 1 eksi R şeklinde yazarsak bu da 8 geliyormuş. Şimdi arkadaşlar burada verilen ifadede ortak çarpanı bulmak istiyorsak A1 yerine getirip bunu yazabiliriz. O zaman şuradan devam edeyim. A1 yerine 8 çarpı 1 eksi R bölü 1 eksi R küp yazarsam burada da 1 eksi R üssü 9 bölü 1 eksi R geldi. Bu da 584'e eşitmiş. Şimdi arkadaşlar burada 1 eksi R'ler gitti. 584'ü 8'e bölsem 584 bölü 8 desem 7 kere 8 56 yaptı. 24'te 3 defa 73 gelecek. 1 eksi R üssü 9 bölü 1 eksi R kare R küp eşittir kaç geliyormuş arkadaşlar? 73 geliyormuş. Şimdi arkadaşlar ben R'ye yani şöyle içler dışlar çarpımı yapsam ya ben aslında buradan görüyorum. Direkt R'ye 2 versem 1 eksi 2 üssü 9 bölü 1 eksi 8 eşittir 73 geliyor. Bence sağlıyor. Bir bakın. 2 üssü 9 kaç gelecektir burası? 512 geldi. Eksi 511 bölü eksi 7 dedim. O zaman bunlar artı oldu. 511'i 7'ye bölsem 7 kere 7 49 yapar arkadaşlar. 21'de de 3 defa 2 olarak gelir. Doğru cevap B seçeneği gelecektir.
Geldik soru 7'ye. AN pozitif terimli bir geometrik dizi olmak üzere bu ifade verilmiş. A5 kaçtır diye soruluyor. Burası A1 çarpı R küp. Burası A1 çarpı R üssü 7. 1 bölü 81 geldi. Bunlar gitti. 1 bölü R üssü 4. 1 bölü 81. R buradan 3 gelecektir. R 3 ise verilen ifadede yerine koyalım. A1 artı A1 çarpı R üssü 3 eşittir 28'miş. R üssü 3 burası 3 27 yaptı. A1 buradan 1 gelir. O zaman A5 sorulmuş. A5 eşittir A1 çarpı R üssü 4 deriz. 1 çarpı 3 üssü 4'ten 81 gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru 8'e. A11 3 tane A8'miş. Geometrik diziymiş bu. A1 çarpı R üssü 10. 3 tane A1 çarpı R üssü 7 gelecek. Bunlar gitti. R üssü 3 3 geldi. Bu dursun. Şurayı bir düzenleyelim. A1 çarpı R üssü 9. A1 çarpı R üssü 6 artı A1 çarpı R üssü 3 artı 135 geldi. Şimdi bunun kübünü alsam 27 tane A1 geldi burada. Eşittir. Karesini alsam 9 tane A1 artı 3 tane A1 artı 135. Burası 12 tane yaptı. Karşıya atsam 15 tane A1 135 yaptı. O zaman A1 9 gelir. Peki A7 kaçtır? A7 de A1 çarpı R üssü 6'dır. Bu da ne yapar? 9 çarpı bunun karesi alınır. 9 81 yapar. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik soru 9'a. Bir geometrik dizinin terimleri yukarıda verilen grafiklerden hangilerinin üzerinde bulunabilir? Şimdi arkadaşlar geometrik artacak. Bir geometrik dizinin terimleri yukarıda verilen grafiklerden hangilerinin üzerinde bulunabilir? Şimdi bence bunlardan hiçbirisi sıfırdan geçmemeli. Çünkü hani hangisi, yani çarparak ilerliyoruz. Şimdi A1 bir sonraki A1 çarpı R ya. Ben burada herhangi bir R ile çarptığımda 0 geliyorsa gider zaten. Yani geri kalanların hepsi 0 olur. 0 olduktan sonra hepsi 0 olmak zorunda. Bunların hiçbirisi sağlamaz. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik soru 10'a. <clears throat> A1 çarpı R üssü 9 artı A1 çarpı R üssü kaç geldi burası? 13 artı A1 çarpı R üssü 5 geldi. Şuraya A1 çarpı R üssü 5 parantezini alsam 1 artı R üssü 4 artı R üssü 8 gelecektir. Bölü A1, buraya da A1, A1 R üssü 8, A1 R üssü 3, 4 şeklinde yazdım. Buraya da A1 parantezini alsam 1 artı R üssü 4 artı R üssü 8 gelir. Bunlar gitti, A1'ler gitti. R üssü 5 243'müş. R buradan 3 gelir. O zaman bu da A1 R üssü 10 bölü A1 R üssü 8 gelir. R kare soruluyormuş. 9 doğru cevap C seçeneğidir.
Geldik soru 11 arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıda katların genişliği birim cinsinden ABCD olan 4 katlı yamuk biçiminde bir bina görseli verilmiştir. Buna göre CD kaç birimdir diye soruluyor. CD arası mı soruluyor? Tamam. Geometrik dizinin ardışık 4 terimi olmak üzere. ABCD geometrik dizinin ardışık 4 terimi. AB 2'ymiş. Burası BC 4'müş. Bir sonraki 2 katı gelecek. 8 gelecek. Bunlar ardışık 4 terim ise tabii ki 8 gelir. Birincisinin 2 katı gelmiş. Bir sonraki 2 katı, bir sonraki de 2 katı. Doğru cevap B seçeneğidir.